Ben bir selam verip ineyim artık. Şimdi Sayın Belediye Başkanımızın konuşması sanki bir veda konuşması gibiydi. Yakında da il kongresi var. Başkanım, niyetin bozuk değil değil mi? <laughs> Evet. Yani sanki yapacak bir şey kalmadı der gibi de bir tavırı vardı. Her tarafa her şeyi yaptık, bir şey kalmadı der gibi ama yani Kavaklıdere tabii e, öncelikle yaptığı hizmetlerle sadece etrafına değil başka ilçelere de yardım elini uzattığını söyledi. Tabii başka kıtalara, başka ülkelere yardım eden bir liderin belediye başkanı da başka illere yardım eder işte. Böyle bir belediye başkanı çıkar. Kendisi tabii çok çalışkan. Hani Kavaklıdere'nin nüfusunun böyle on bin civarında olduğuna bakmayın. Biz gelirken tabelada yüz sekiz bin diye okuduk. Yani on bin sekiz yüz yazıyor ama yani nüfusu azdır ama sesi gür çıkar. Tabii o başkanımın sesinin gür çıkmasının sebebi de arkasında kendisine, partiye, davaya, liderine yüzde altmış sekiz oranında oy veren bir kitlenin olmasından kaynaklanıyor tabii ki. Evet, pandemi dönemindeyiz. Gerçekten e, ben büyük bir zevk aldım. Başkanımızın yapmış olduğu hizmetleri dinlerken. Mehmet abi de söyledi tabii, yani diğer belediye başkanlarımızın da Allah yardımcısı olsun. Tabii böyle bir çıta var. İnşallah onlara da biz destek vereceğiz. Milletvekilleri ve il başkanı olarak onlar da kendi ilçelerine inşallah bu hizmetleri getirme konusunda ellerinden gelen gayretleri yapacaklar. Saygıdeğer milletvekillerim, saygıdeğer divan, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, gerçekten Kavaklıdere bizim için çok önemli. Yani hiçbir kimsenin destek vermediği seçimlerde sadece Kavaklıdere'ye kaldığımız bir dönem de oldu. Her zaman bizi en iyi şekilde temsil eden bir ilçemiz, gözümüzün nuru Kavaklıdere ve burada birbirleriyle çok iyi şekilde uyum içerisinde çalışan bir ilçe başkanımız ve bir belediye başkanımız var. Aslında başarının biraz da sırrı oradan da geliyor. Eğer birlik ve beraberlik bu kadar güzel bir ortamda sağlanırsa başarı da şüphesiz arkasından geliyor. Ben özellikle ilçe başkanıma, belediye başkanıma, ilçe yönetim kurulu üyelerine, kadın kollarına, onun yönetim kurulu üyelerine, gençlik kollarına, yönetim kurulu üyelerine ve belediye meclis üyelerimize bu güzel birliktelik için tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Yeni kongremizin Kavaklıdere ve Muğla'ya hayırlara vesile olmasını diliyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum kıymetli başkanım. Zamanı da iyi kullandınız. Sağ olun. Bu arada